Yalancı oyunbaz şeytan. Bir de karşıma geçmiş utanmadan kocama olan aşkından bahsediyorsun. Takmışsın kocama pençelerini, bırakmıyorsun. Sinsi sinsi aklına kalbine girmeye çalışıyorsun. Ama bak kızım, bu iyi numaraların bana sökmez senin.
Bunu inkar edemem Selma. Evet. Ben Yiğit'i çok sevdim. Hem de çok sevdim. Ailem olmadı benim hiç. Hiç kimsem olmadı. Hep bir yanım eksikti. Tam Yiğit'le mutlu olacaktım. Tam aile kuracaktım. Sırf senin bebeğin mutlu olsun diye ben Yiğit'ten vazgeçtim. Selma sana yemin ediyorum. Yiğit'ten vazgeçtim. Sen şimdi kalkmış beni bebeğini öldürmekle suçluyorsun öyle mi? Selma, her şeyi kabul edebilirim. Anladın mı? Her şeyi. Ama bunu asla.
Sonunda gelebildiniz. Gelinim Selma, Asya Yılmaz'dan. Yani bu kadından şikayetçidir.
Asya Yılmaz torunumun canına kastetmiştir. Suçludur kendisi.
Hayır değil. Asya masum.
Gereği neyse yapılsın memur bey. Şikayetçiyiz bu kızdan.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Ben bir şey yapmadım. Masumum ben. Hiçbir şey yapmadım.
Asya Yılmaz, bizimle karakola kadar geliyorsun.
Yalan söylüyorlar. Ben bir şey yapmadım.